Evet sevgili arkadaşlar, tek ve çift fonksiyon mantığıyla devam ediyorum. Bir fonksiyonel ifadede x yerine eksi x yazdığım zaman fonksiyon eksi fx formuna geliyorsa, yani fx eksi x, pardon x'in küpü f eksi x diyorum arkadaşlar. Eksi x'in küpü, yani eksi x küp. Bakın burada dikkatinizi çeken şey ne olmalı? Şurası fx'in kendisidir. F eksi x eşittir eksi fx formu oluyorsa arkadaşlar bu fonksiyon tek fonksiyon. Olmuyorsa veya işte f eksi x fx'in kendisine eşit oluyorsa arkadaşlar bu fonksiyon çift fonksiyon. Hemen gelelim buradan şöyle bir bakalım arkadaşlar. Çift fonksiyon olduğuna yine şuradan bakalım. X yerine ne yazıyorduk sevgili arkadaşlar? Eksi x, doğru mudur? Yani f eksi x diyorum. Eksi x'in dördüncü kuvveti pozitif olacak bunun değeri. Artı x üzeri 4 olacak. Bu kimdir? Fx'in kendisidir. Yani f eksi x ne oldu arkadaşım? Fx'in kendisine eşit oldu. O zaman bu fonksiyon da çift fonksiyon. Peki bir fonksiyon tek fonksiyon ya da çift fonksiyon olabilmesi için bir bakalım şimdi. Mesela üslü tek sayı olmalı, değil mi? Bu fonksiyon bir tek fonksiyondur. Evet, tek. X küp eksi x, bu da tek fonksiyondur, değil mi? Peki geldim arkadaşlar. 3x artı 5. Burada sabit işi bozar. Çünkü x yerine eksi x yazdığım zaman eksi 3x artı 5 yapar. Eksi ile çarpılmış hali değildir. Yani sabit ne yapıyor? İşi bozuyor. O zaman bu ne değil? Tek arkadaşlar değil. Tamam. X küp artı 4x tektir arkadaşlar. X kare artı 3x artı 5 yine kim işi bozuyor arkadaşlar? Sabit fonksiyon işi bozuyor. O zaman benim için tek olanlar 1, 2 ve 4'tür arkadaşlar. Genel manada tek fonksiyonlar arkadaşlar x küp, x, 1 bölü x, sin x, tan x, cot x gibi fonksiyonların hepsi tek fonksiyondur. Geldim. Hangileri tek fonksiyondur demiş. 3x kare artı 5 kesinlikle değil arkadaşlar. X küp artı 4x artı 5 kim bozuyor işi? Sabit bozuyor arkadaşlar, değil. X küp tan x. Bakın şimdi burada C şıkkında işi bozan ne? C şıkkında işi bozan ne? F eksi x dediğim zaman, eksi x dediğim zaman arkadaşlar eksi x'in küpü tan eksi x. Tabi bunlara da dikkat etmemiz lazım. Peki geliyorum. Eksi x'in küpü eksi x küp. Tanjant ne yapardı? Eksi kusardı arkadaşlar. Eksi tan x. Peki geldim şimdi. Bunları çarparsam dikkat ederseniz eksi eksi ne yapar? Artı yapar. X küp çarpı tan x yapar. Burada kimi elde edersiniz yine siz? Ki fx'in kendisini. Yani bu ifade aslında tekmiş gibi gözükmesine rağmen kesinlikle ve kesinlikle çift fonksiyon. Anlaşıldı mı mantık? Peki x çarpı sin x. O zaman bu da çift fonksiyon. Tan kare x. Eksi x koyduğum zaman eksinin karesi ne yapacak? Artı yapacak. Burası da eksi. Artının eksiye bölümü eksi. O zaman tek olan fonksiyon E şıkkındadır arkadaşlar. Şimdi çift fonksiyon için yine alalım. Çift fonksiyon için alalım arkadaşlar. Oradaki örnekleri inceleyelim. Ondan sonra Bakalım. Fonksiyonlar hangileri çift fonksiyondur? Bakın x kare. Eksi x'i yazdığım zaman eksi x'in karesi artı x kare yapar. Ne yapar? Kendisine eşit olur. Dolayısıyla arkadaşlar bu çifttir. X üzeri 4 artı 5 kendisine eşit olur. Bu da çifttir arkadaşlar. Geldim 2x artı 6 eksi x yazarsam eksi 2x artı yapar. Bu ne tek arkadaşlar ne de çift. Hiçbir şey değildir. Yani ya da çift fonksiyon değil diyebilirsiniz. Sabit fonksiyonların hepsi çift fonksiyondur arkadaşlar. Geldim 10 bölü x küp artı 4 eksi x küp yapacağı için arkadaşlar bu da arkadaşlar kesinlikle çift fonksiyon değildir. Hatta ne tek ne çift fonksiyon değildir diyebiliriz. O zaman benim için çift olanlar 1, 2 ve 4'tür arkadaşlar. Genel manada çift fonksiyonlar x kareler ya da çift kuvvetliler, mutlak değerliler, kosinüs fonksiyonu ya da 1 bölü x kare şeklindeki fonksiyondur. Şimdi aşağıda verilen fonksiyonlardan hangileri çift fonksiyondur bulunuz demiş arkadaşlar. Bir bakalım şimdi. X çarpı kosinüs x. Eksi x yazdığım zaman arkadaşlar bakın. Birincisi için konuşalım. F eksi x eşittir diyorum. Eksi x çarpı kosinüs eksi x. Peki kosinüs eksiği ne yapardı? Yutardı. Yuttuğu için burası ne olur? Artı işareti. Burası eksi. O zaman eksi x çarpı kosinüs x olur ki bu nedir bu vatandaş? Tek fonksiyondur. Mutlak x artı x. Eksi x yazdığım zaman bu yine mutlak x'tir ama burası işi bozar. Ne tek ne çift. İşte bir şey diyemeyiz. Benden çift fonksiyonu bulmamı istiyor. X4 x küp bakın tek kuvvet yine işi bozar. X kare çarpı sinüs x demiş arkadaşlar. X, f eksi x diyorum. Onu da yapalım bir. Eksi x'in karesi çarpı sinüs eksi x. Peki artı x kare yapar. Eksi sin x. Sinüs de ne yapardı eksi arkadaşlar? Dışarısına atardı. O zaman eksi x kare çarpı sinüs x olur ki arkadaşlar bir bakın bakalım bu yine nedir? Tek fonksiyondur. E üzeri x f eksi x yazarsam e üzeri eksi x artı e üzeri eksi eksi x arkadaşlar. Düzenleyelim hemen. F eksi x eşittir. E üzeri eksi x artı e üzeri x. Yine kendisi midir? Evet, kendisidir. O zaman bu fx'in kendisine eşit olduğu için bu vatandaş nedir? Kesinlikle çift fonksiyondur. Yani cevabımız kimdir? E şıkkıdır arkadaşlar. Evet, buradaki uyarı notuna bir dikkat edelim. Bir fonksiyon tek ya da çift olmak zorunda neymiş arkadaşlar? Olmak zorunda değilmiş. Tamam. Evet, şimdi gelelim tek fonksiyonluk ve çift fonksiyonlukla ilgili arkadaşlar genel ifadelendirmelere. Şimdi buradaki uyarıya bir dikkat edeceğiz. Tek fonksiyonun grafikleri orijine göre neymiş? Simetrikmiş. Yani kime göre simetrikmiş arkadaşlar? Orijine göre simetrikmiş tek fonksiyonların grafikleri. Bu durumda çift fonksiyonların grafikleri kime göre simetrik olacak? Y eksenine göre arkadaşlar. Tamam. Peki geldim. Herhangi bir soruda Diyorsa ki size fx'in grafiği orijine göre simetriktir. O zaman bu fonksiyon kesinlikle nasıl olmalı? Tek fonksiyon olmalı. O zaman üssü çift olan vatandaşlar ne olmamalı? Olmamalı. Olmayacaksa baş katsayısı ne olmalı? 0 olmalı. A eksi 2 eşittir 0 ise a ne geldi size? 2. Hemen geliyorum. Bakın bunu da çift fonksiyona yönelik sormuş hali. Fx y eksenine göre simetriktir. Y eksenine göre simetrikse bu fonksiyon kesinlikle nasıl fonksiyondur? Çift fonksiyondur arkadaşlar. Peki geldim. Bu durumda x kare tamam, sabit de tamam ama bu ne yapmamalı yine? Olmamalı. Peki olmayacaksa bu vatandaş katsayısı ne olmalı? 0 olmalı. A eksi 3 eşittir 0 ise a ne gelir size? 3. Peki hemen grafiksel manada inceleyelim arkadaşlar. Bir bakalım. Evet. Grafikler incelendiğinde demiş. Tamam, pardon, özür dilerim. Verilen fonksiyon hangileri tek fonksiyondur bulunuz demiş. Bir kere orijine göre simetrik mi? Evet, tek. Peki orijine göre simetrik mi? Hayır. Orijine göre simetrik mi? Evet. Bu da tek. Çünkü yapıştırdığımız zaman üst üste orijine göre tak üst üste gelir. Peki orijine göre simetrik mi? Hayır. Burada tek olanlar kimdir arkadaşlar? 1 ve 3'tür. Peki geliyorum hemen arkadaki sayfada. Yukarıda verilen fonksiyonun hangilerinin çift fonksiyon olduğunu görünüz demiş. Bu sefer y eksenine göre simetrik mi? Evet. O zaman nedir bu? Çift. Peki y eksenine göre simetrik mi? Hayır. O zaman her parabolik fonksiyon illaki çift olacak diye bir şey yok arkadaşlar. O zaman bu çift değil. Peki y eksenine göre simetrik mi? Hayır. Y eksenine göre simetrik mi? Katladığımız anda üst üste geleceği için o zaman bu da çift fonksiyondur arkadaşlar. Şimdi gelelim son iki sorumuza. Ne demiş arkadaşlar? Fx çift, gx tek fonksiyon. O zaman çiftse arkadaşlar f eksi 2 eşittir ne olacak? F2. Çünkü burada eksi 2'yi vermiş bana. Peki gx tek fonksiyonsa g eksi 2 eşittir eksi g2 arkadaşlar. Peki geldim. O zaman f eksi 2 arkadaşım 5 ise f2'de ne olacak? 5. Peki g eksi 2 3 ise g2 eksi 3 olacak arkadaşlar. 5 eksi 3'ten benim sonucum ne gelecek size? 2. Peki geliyorum hemen diğer ifadeye. Fx nasıl fonksiyon demiş? Tek fonksiyon demiş. F eksi 2 3. F eksi 1 4. Peki geldim. Tek fonksiyonsa arkadaşlar f eksi 2 vermişti. F eksi 2 eşittir eksi f2 ve f eksi 1 eşittir eksi f1. O zaman f2 ne olacak arkadaşım? Eksi 3. F1 ne olacak? Bakıyorum eksi 4. Toplarsam ben bunları eksi 7 elde edeceğim arkadaşlar. Evet, bu partımız da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki partta görüşmek dileğiyle.